Adam cehennemin kapısına vardığında görevli biletini taradı ama sistem onun cennete gitmesi gerektiğini söyledi. Adam ne olduğunu anlamamıştı. Sadece kalabalığı takip ettiğini açıkladı. Görevli cennet yönünü gösterdi. Adam yavaşça ilerledi. Bazı cehennemlikler onun cennete yürüdüğünü görünce etrafını sardı. Adam sakin kalıp kapıdan geçerek içeri girdi. Bunu gören kötüler de acı çekmek istemeyip hızla kapıya koştular. Ancak kapı açıldığında karşılarında bir ateş denizi belirdi ve hepsi içine düştü. Kapı kapandı. Çünkü cennet kapısı kişinin geçmişteki tüm suçlarını algılayabiliyordu. Kötü niyetli ruhlar içeri sızmaya çalıştığında doğrudan cehenneme gönderiliyordu. Görevli kalanları sıraya geri yönlendirdi. O sırada yaşlı bir adam geldi. Kimseyi öldürmediğini savundu ama sistem onu katil olarak tanımlıyordu. Gerçekte dolandırıcıydı. Onun tuzağına düşen 12 kişi intihar etmişti. Cehennem kuralına göre her ölüm için 1 santimetre dil kesiliyordu. Bu da 12 santimetre dil demekti. Yanındaki adam daha beterdi. Bir dolandırıcılık şebekesinin lideriydi ve yüzlerce kişinin ölümünden sorumluydu. Onun dili tamamen kesilecek, tekrar çıktıkça yeniden kesilecekti. Günahları bitene kadar. Üç genç daha sıradaydı. Masum görünseler de okulda sürekli zorbalık yapmışlardı. Onlara çığlık cehennemi düşmüştü. Sonra yaşlı bir çift geldi. Kimseye zarar vermediklerini söylediler. Ancak cihaz alnına tutulunca sistem onları ateş çorbası cehennemine gönderdi. Yaşlı adam nedenini sormak isterken görevli düğmeye bastı ve ikisi cehenneme gönderildi. Orada hala kendilerini savunmaya çalıştılar ama cehennem her anı kayıt altına alıyordu. Bu çift geçmişte küçük hayvanlara eziyet etmişti. Gerçek ortaya çıkınca başlarını eğdiler fakat çok geçti. Hayvanlara çektirdikleri acıyı onlar da yaşayacak, sonra fırına atılacaklardı. Tam bu sırada başka bir çift daha geldi. Aşk cehennemine yollanacaklardı. Adam aşık olmanın suç olmadığını söylese de ikisi de ahlak kurallarını çiğnemişti. İlk başta beraber oldukları için mutluydular ama duvarlardan çıkan dikenler yavaş yavaş onlara yaklaşmaya başladı. Az sonra korkunç cezaları başlayacaktı. Bu sırada klavye başında kötülük saçanlar da sıradaydı.